Arkadaşlar herkese selam. Şimdi fotokapanımızın yeni mevkii burası olacak. Şu şekilde bir geçite koydum. Kalan et parçalarını bir poşet var zaten. Buraya koyacağım. Şuradan eski bir sürgü yolu. Burası hayvanların geçidi olduğunu düşünüyorum. İzler falan var çünkü buradan. Kurban etleri çok yukarıda ve diğer taraftaydı. Şimdi tam tersine geldik. Bakalım burada bizi neler karşılayacak. Poşetten eser yok şu an. Tam şuradaydı. Bu çok güzel haber. Buraya bir takım vahşi hayvanların geldiği haberi. Birazdan foto kapanımızı kontrol edeceğim. Burada biliyorsunuz ki bağlı olan poşet vardı. İçi et kokulu. Yaklaşık bir 10 günü geçti hatta. Foto kapan burada.
Oo, azılı bir domuz. Domuz gelmiş leşin kokusuna. Poşeti aldığı birlik götürüyor. Çok azılı bir domuz. Görüntülerin devamını size aktaracağım.